Kim bu adam kim? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Dönüp Eyvallah başkan.
Herkese merhaba, ben Alperen, Açık Dünya Araba Oyunu Yapıyorum serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar çok güzel gelişmelerimiz var ve oyunun adını belirledim. Son kararım bu olacak. Arkadaşlar oyunun adı Farz Et Ki olacak.
Farz et ki yaşamadık bu aşkı hiç.
Ve oyuna çok istediğiniz arabaları getirdim. Bazı güzel yeniliklerim ve değişikliklerim de var. Hadi gelin başlayalım. Ama öncesinde
Ya abone olup tarih yazacağız ya da tarih olup abone olacağız.
arkadaşlar bu hafta sizlere çok güzel arabalar ekledim. İlk olarak en sevdiğiniz arabalardan birini oyuna ekledim. Volkswagen Scirocco. Türkiye'de oldukça popüler olan ve benim de favori arabalarımdan biri olan Scirocco, modifiye tutkunları için ideal bir araç. Bu özelliğiyle oyunda da yer almasını fazlasıyla istediğim bir modeldi ve az sonra sizlerle birlikte oynanışa geçtiğimizde aracı modifiye edilmiş halini sizlere göstereceğim. Scirocco oyunda resmen efsane durdu. Arkadaşlar Scirocco'dan sonra park etme mekaniğini yapmaya başladım. Sistem şu şekilde olacak. Bizim bir görev başlangıç noktamız var. Bu noktaya geldiğimizde rastgele belirlediğim yerlerde park etme görevi başlayacak. Görev noktasına gidip doğru bir şekilde park ederseniz para kazanacaksınız. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da çarpmamak. Tüm yol boyunca çarpmamak çok zor olacağı için görev noktasındaki araçlara çarptığımızda yanacağımız bir sistem yaptım. Çünkü bazen mesafe çok uzun olabiliyor. Eğer öyle olsa çok zor olurdu. Bu arada görevler için şöyle bir eklenti yapacağım. Görev noktasına giderken bir yanda size yol gösterecek bir ok olacak. Yoksa sürekli haritayı kullanmak zor olabilir. Harita demişken minimap konusunda da çalışmalara başladım. Güzel bir harita sistemi yapacağım. Birazdan oynanışla birlikte park görevini yaparız. Size nasıl çalıştığını gösteririm. Park görevini tamamladıktan sonra belki de yorumlarda en çok istenilen araba olan Passat'ı ekledim. Arkadaşlar her videonun altına bakın. Mutlaka Passat yorumunu göreceksiniz. Hatta bu videonun altına bile Passat yazanlar olacaktır. Bana pek hitap etmese de sizler çok seviyorsunuz diye eklediğim araçlardan biri oldu. Passat sevdalıları gerçekten çok farklıymış arkadaşlar. Passat'ı eklerken kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalı izleyenlerin büyük bir kısmı abone değil. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Discord ve Instagram'ı da aşağıya bırakıyorum. Oralarda da aktifim. Arkadaşlar Passat'tan sonra B M W E altmış ekledim. Bu bölümde mekanikten çok araba ekledim, farkındayım. Ama bu arabaların bir şekilde eklenmesi gerekiyordu. Kısaca ben de aradan çıkartmak istedim. Daha araba eklemeye devam edeceğim. Tahminimce oyunda ilk etapta otuz tane belki daha fazla araba olur. İstediğiniz çok fazla araba var. Biliyorsunuz tek başımayım ve yetişmesi cidden zor arkadaşlar. Bu yüzden bazı arabalar belki ilk etapta gelmez. Zamanla güncelleme ile gelir. B M W E altmış da yayında birlikte ekledik. E altmış da oyunda gerçekten güzel duran araçlardan biri oldu. Bu arada sizlere geçen videoda ilk etapta anlık yüz kullanıcı için sunucu satın alacağımı söylemiştim.
Bunu değiştirdim. Anlık ilk etapta beş yüz kullanıcı için satın alım yapacağım. Bu da ilk başta aylık ortalama üç bin lira yapıyor. Kullanıcı sayısına göre bunu azaltıp arttırabilirim arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada ek olarak bir tane de jant ekledim. O da böyle bir jant, harbiden çok güzel duruyor. Her arabaya yakışmaz ama bazı arabalara tam oturdu diyebilirim. Şimdi gelelim oyuna bu bölümde eklediğim son araca. O da Nissan üç yüz elli Z. Benim hastası olduğum, hayalini kurduğum arabalardan biri. Ayrıca oyuna da çok yakıştı. Modifiyeli halinde birazdan birlikte inceleriz. Bu arada oyunun adı ile ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar farz et ki muhabbeti araba camiasında gerçekten eskiler iyi bilir, ikon bir sözdür. Mağazalarda bile arabalara yapıştırmak için stickerlar vesaire halen satılıyor. Hatta modifiyeli arabaların camlarında da farz et ki yazısını görebilirsiniz. Bana kalırsa nokta atışı bir isim oldu. Uzun zamandır karar verememiştim. Artık isim konusunda değişiklik yapmayacağım. Son kararım bu oldu arkadaşlar. Oyunda bu haftaki yenilikler bu şekildeydi. Hadi gelin birlikte hem yeni arabaları inceleyelim hem de yeni para kazanma görevini birlikte tamamlayalım. Evet arkadaşlar, arabaları eklediğimiz sırayla birlikte inceleyelim. Dilerseniz ilk başta Scirocco'yu bir modifiye edelim. Daha sonra park görevlerinden birini de yaparız. Modifiye alanına doğru ilerliyorum. Scirocco dışarıdan bu arada bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar bu arada araçların bütün başlangıç rengini aynı yapacağım. İçi de bu şekilde gözüküyor Scirocco'nun. Şöyle göstermek gerekirse. Dediğim gibi modifiye aşırı yakışıyor. Gerçekten harika oluyor. Modifiye ettikten sonra zaten anlayacaksınız. Renk olarak kırmızı veya lacivert de yapabilirim. Jant tipi olarak arkadaşlar ben şunu çok yakıştırdım. Bu harbiden efsane duruyor yani. Daha sonra aracımızda biraz basalım. Scirocco basık bir şekilde gerçekten bayağı iyi duruyor. Jant tekere sıfır olacak şekilde biraz kamber vereceğim. İlk başta önü yapalım. Daha sonra arkayı da ayarlayalım. Şöyle sıfır olacak şekilde ayarlıyorum. Bakın şu açıdan harika duruyor diyebilirim. Klasik aracımızı yükseltelim. Spoiler eklemeyeceğim. Yani bence pek yakışmıyor bu arabaya. Zaten stok spoiler da var ufak da olsa. Bu aracın direkt kendisinde var. Ve ön lipleri de ekliyorum. Arkadaşlar şimdi aracı şöyle bir güneşe çıkartayım. Bu arada kırmızı da çok yakışıyor. Gördüğünüz gibi yani bu arabayı al bu şekilde sadece bak kanka, öyle söyleyeyim yani. Sürme bu aracı, gerçekten harika duruyor. Yani şu aracın yere oturuşu o kadar iyi oldu ki. Bu arada bu araca kırmızı da çok yakışıyor harbiden. Yani bilmiyorum ama bence şu ana kadar oyunda modifiyenin en çok yakıştığı araba bu oldu. Neyse daha fazla uzatmayayım. Hadi gelin birlikte diğer arabayı inceleyelim. Evet arkadaşlar, bir diğer aracımız B M W M beş E altmış. Bu harbiden yani siyah yapınca çok iyi duruyor. Birlikte modifiye ederiz ama ondan önce gelin şöyle bir birlikte arkadaşlar şu park görevini göstereyim size. Şimdi rastgele şu an buraya koydum park görevini ama başka bir yere koyacağım. Bunu şu anlık koydum. Geldim arkadaşlar. Park görevini başlatmak için yeşil alana girdim ve park görevim başladı. Bakın şurada park edeceğim bir nokta oluştu. Şimdi buraya geliyorum. Aracımı yavaş bir şekilde park edeceğim. Geldim. Geldim. Şöyle düzgün bir şekilde park ediyorum.
Ve evet, doğru bir şekilde park edersem gördüğünüz gibi ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. Tebrikler, başarıyla park ettin, yedi yüz elli T L hesabına yattı. Tamam dedim. Şimdi park görevini tekrardan başlatalım. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Park görevini geldim, yeşil alana girip başlattım. Şimdi mesela aracı park ederken yanlışlıkla çarptım diyelim. Geldim arabaya çarptım yan taraftaki. Gördüğünüz gibi görev başarısız, aracını çarptın diyor. Tamam diyorsun ve görevi tekrardan başlatman gerekiyor. Para ödülünü alamıyorsun. Şimdi gelin bir de B M W'yi birlikte modifiye edelim arkadaşlar. Bu arada içi de çok iyi bu aracın. İçi de harbiden güzel duruyor yani. Modifiye alanına doğru ilerliyorum. Yeni jantı bu araca takarız. Evet, modifiye alanıma geldim ve giriyorum. B M W'de çok bir değişiklik yapmayacağım. Ee, ilk öncelikle jantı takacağım. Gördüğünüz gibi yeni jant mesela B M W'ye bayağı bir yakıştı. Ve birazcık önünü basacağım. Arkayı da biraz basalım. Ya dediğim gibi spoiler vesaire bence yakışmıyor. Tabii ki siz bilirsiniz. Siz oyunu indirdiğiniz zaman oyun çıktıktan sonra istediğiniz gibi belki daha güzel kombinler yaparak yakıştırabilirsiniz. Çok hafif bir kamber vereceğim. Belki lip takabilirim. Liplere şöyle bakayım. Aslında lipler de fena durmadı. Lipler de kalabilir. Ve rengini siyah yapacağım. Bu B M W'ye siyah çok yakışıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde birazcık mafya vari bir araç oldu. Harbiden de on numara oldu yani. Şimdi yalan söylemeyeceğim. B M W gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu şekildeydi. Fazla uzatmak istemiyorum. Gelin diğer arabalara da birlikte bakalım. Ve arkadaşlar Volkswagen Passat karşınızda. O kadar istediğiniz ve Passat gördüğünüz gibi karşınızda. Arkadaşlar Passat bilmiyorum ya. Yani pek bana hitap eden bir araç değil ama gerçekten sevilen bir araç. Kötü bir araç değil bu arada. Normal gündelik hayat içinde bence güzel bir araba. Passat'ı da böyle çok modifiye etmeyeceğim. Ufak dokunuşlar yapacağım. Gelin birlikte yapalım. Modifiye alanıma girdim. Renk olarak ne yapabiliriz? Yeşil nasıl durur dedim de çok kötü oldu ya. Passat ya siyah yakışıyor ya beyaz yakışıyor. Beyaz kalsın arkadaşlar. Jant olarak da gene bu siyah jantlar bilmiyorum çok yakıştı mı ama sanki stokta fena değildi. Ve birazcık basalım. Bence Passat'ı sadece bassanız, modifiye etmeseniz daha güzel yani. Ben öyle daha çok yakıştırıyorum. Şu an mesela modifiye ettikçe sanki araba böyle orijinalliğinden çok uzaklaşmış gibi oldu ama siz artık kendi zevkinize göre, keyfinize göre istediğiniz gibi modifiye edersiniz arkadaşlar. İçi de bu şekilde göstermek gerekirse gene şöyle YouTube kanalımda koymuşum. Onu da unutmamışım. İçi gayet ferah. Cam tavanından dışına bakabilirsiniz. Direksiyon da birazcık daha hassasiyetini gördüğünüz gibi azalttım arkadaşlar. Onu çok söylüyordunuz yorumlarda vesaire görüyordum. Passat da bu şekildeydi. Hadi gelin son aracımız olan Nissan üç yüz elli Z'ye bakalım arkadaşlar. Evet, Nissan üç yüz elli Z aracını da seçtim. Arkadaşlar bu araba stok olarak çok güzel olmasa da birazdan birlikte bakarız. Harbiden yani modifiye edince o kadar güzel oluyor ki. Ben çok beğeniyorum. Gerçekten hastası olduğum bir araba. Böyle modifiye edince gerçekten harika duruyor diyebilirim. Gelin yolda böyle içine de biraz bakalım. Gayet ideal arkadaşlar. Gayet güzel. Bir gün isterim ya. Şöyle bir üç yüz elli Z M olsun isterim yani. Evet, modifiye alanımıza doğru girelim ve bu aracımızı da modifiye edelim. Abi bu arabaya turuncu ya. Bu arabanın böyle hafif turuncu kahverengi arası gerçekten efsane duruyor ve J D M jant takacağım arkadaşlar. Aslında bu yeni jantlar da yakışabilir ama bu yeni jantları takalım ya. Yeni dedik ya, göstermek amaçlı böyle yeni jantları takalım. Birazcık kamber verelim hafif ama J D M jantların da güzel olacağını düşünüyorum. Şu spoiler'ın güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu spoiler gayet ideal ve son olarak liplerimizi de takalım. Drive diyorum ve inceleyelim arkadaşlar. Gerçekten üç yüz elli Z'de bayağı iyi oldu yani. Harbiden <laughs> güzel oldu ya bu arada. Gerçekten çok beğendim. Modifiye edince on numara oldu ya valla. Evet arkadaşlar, bu haftaki gelişmeler de bu şekildeydi. Bu hafta mekanikten çok araba eklemeye vakit ayırdım. Çünkü bu arabaları illaki eklemek zorundaydım diyebilirim resmen. Çok fazla istediğiniz araçlardı. Sizleri kırmak istemedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın ve hoşça kalın.